Selamünaleyküm arkadaşlar. Gel gel Gümüştür. Burada bir köpeklerle güleşen bir adamı gördüm. <laughs> Size çekeyim dedim.
Oğlum. Çok akıllı değil.
Arkadaşlar burada e, bizim samuray kaç aylık olduydu şimdi bu?
Abi işte ocağın yirmi sekizine tam üçe girecek.
Ha, Ocak yirmi sekizde üçe girecek.
Evet.
Dur oğlum dur. Şey şu e, sırtında ne oldu onu da şey abi. Ne dedin sen abi? Çatlak. Çatlak çıktı yani e, apse oluştu orada. Sonra patladı. İyileşti değil mi şimdi şey?
İyileşti abi.
Tabi videonun asıl kahramanı bu. Adı Muhtar. Ee, Gürün'le Gümüş'ün, Gümüş kızım, Gümüş'le Gürün'ün çiftleşmesinden doğan yavru arkadaşlar. Kaç aylık oldu?
Bu da dörde girecek işte abi.
Dörde girecek. Ee, maşallah maşallah. Arkadaşlar hakikaten ben her geldiğimde maşallah diyorum. Siz de maşallahınızı esirgemeyin. Dur oğlum dur.
Yok onun ayağı var daha altında.
Eni ezdirmiyor ne? <laughs>
Ee,
Muhtar.
Ene kızıyor. Enik de kızdığını bilmiyor.
Ee,
Oradan buradan tutuyor ama Enik farkında da onun sinirlendiğini.
şöyle bir çekeyim. Ama ismi de değişik ha. Hiç duymadım. Güzel bir isim olmuş. Muhtar.
Ne? Ne diyor bu şey? Ne?
Tabii yavaş yavaş büyüyecek. Onun onun yavrusu olacak şey. E, kaymakam öyle öyle gidecek. <laughs>
Sonra onlar şeyler duymasın sonra.
Bunu seçimsiz muhtar seçti.
Seçimsiz o da.
He, seçimsiz.
Seçimsiz muhtar olmuş. Tek oyla değil mi? Senin oyun o da.
He, benim oyum ben.
<laughs>
Ne diye yırtıyorsun ki? O pantolon gerek oluyor bana.
Eee muhtar. Arkadaşlar e, tipi e, Gürün'e benziyor. Kalınlık şeyleri. E, surat şeyi annesine benziyor. Ha, şimdi annesine başladı. Bak hele sıpaya.
Annesi o kadar tolerans tanımıyor. Samuray kadar tanımıyor.
Hemen ısırıyor. O hemen ısırıyor.
O hemen boğuyor.
Biraz ahlaksız ha, annesi ahlaksız.
Ama bu, bu herhalde buradan olacak geri. Şeyi görmeye başlamış bak.
Olabilir. Yaklaşıyor.
Geliyor.
Arkadaşlar bunu e, videoyu da çekmiştim. E, Afyon'dan Eskişehir'e geçtim. Eskişehir'den almıştım. Ayhan arkadaştan getirdik biz bunu.
Hayır.
Bak bak.
Eşek.
Yiyecek yiyecek. Darıldı gördü. Darıldı mı oğlum? Ulan hep kılın çıkıyor lan.
Hayır.
Kılın çıkıyor oğlum kılın.
Hayır.
Yiyesin yiyesin gidersen de kılın çıkıyor.
Muhtar.
Gel. Ver.
Şey yapıyor. Tez sinirleniyor. Tez sinirlenmese.
Ha.
Değil mi kızım? Ya sen niye böyle diyorsun ya? Bir kamyon yiyor.
Samuray.
O da güzel, o da güzel.
Bunlar boğaza geldi mi bir kamyon yiyor. Samuray'dan çok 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 yiyor.
Bakımsız diyecekler ama bu koyuruyorsun değil mi sen bunu?
Abi abi.
Devamlı koyurduğu için e, bir de eneklikten çıktı artık, enekten çıktı. Yavaş yavaş toparlar. Acelemiz yok. Gezmesi daha iyi.
Ya bırak ya bunu.
Ee,
Geziyor dolanıyor.
İmad Bey biraz önce sen sana dönek.
Ben bana mı dönecek?
Ha, sana bir dönek.
Ver bakayım.
Şey, e, biraz önce sen bir şey anlatmıştın.
He.
Bir kurt macera geçti. Onu senden dinledim. Şimdi seyircilerle paylaşmak istiyorum.
Ne, nereden başlayayım? Koca kavağın başından başlayayım.
Ha, başla oradan başla.
<laughs> Koca kavak diye yara vak dedik biz. Eski yara vak bak.
Aha.
Onun üstünde büyük bir çukur var. O çukurda gece koyunla yatarken kurtun böyle ardıcın içinde kalmış kurt, koyunun ortasında.
Hı.
İtler kıvranıyor. Bana dedi ki adam, yaşlı bir adam vardı yanımda, Barkuk İsmail.
Hı hı.
O da dedi ki oğlum sen yat uyu dedi. Ben çocuğum ya.
Hı hı.
Uyuyorum, sesinden uyuyamadım. Geri kalktım, İsmail emmi dedim. Burada bir it birbirine kıvranıyor. Bu neci dedim. Adam elektriği yakıyor. Oğlum bu kurt dedi.
Eline sağlık.
E, o zamana kadar bunu değnekle koyundan dışına çıkarttık ama it köpeklerimiz boğuya boğuya az aşağı kanalı aşağı götürdü, suyun içine aşağı.
Hı hı.
Oradan ta Saracığın bele geçirmişler.
Hı hı.
Oranın imamı görmüş sabah ezanı okurken.
Hı hı.
Oradan geçerken. İmam üç dört gün sonra benimle geri koyunda karşılaştı yazıda.
Hı hı.
Köpeğimi görünce tanıdı adam.
Hı hı.
Dedi ki ya bu köpek kimin? Ben de bizim dedim. Vallahi bu o köpek böyle böyle yaptı dedi. Kurdu dedi, götürdü bu tarafa dedi.
Ha, kurdu kovalarken görmüş.
He, görmüş yani, kovalarken görmüş o.
Hı. Ha.
O da öyle oldu kardeş. Başka da bir şey görmedim.
Ha. Ha. <laughs> Şimdi e, tabii sen de yıllarca e, malcılık yaptın abi.
Yaptım.
E, şimdi o küçüklük şeyde ondan sonra hiç kurtla şeyin oldu mu?
Ondan sonra Pınarbaşı'nda oldu.
Nasıl bir şey geçti başından?
Pınarbaşı'nda Velham tarla şöyle
Ama orada yaydığın koyun da çok fazlaydı senin herhalde.
bin üç yüz tane.
bin üç yüz tane koyun maşallah.
He. bin üç yüz tane koyun vardı.
Aykut'la e, her gün silah götürüyorduk. O gün de götürmedik, işin tersliği.
Sen, senin oğlanla beraberdin.
He, benim büyük oğlanla.
Hı hı.
Şimdi takım var. Takımın öbür tarafı velan, bu tarafı şey, onlar kimyon ekiyordu biliyor musun?
Hı hı.
Kimyon frezlerine doğru dedim oğlum şöyle yayak dedim. Oradan da çıkar yatarık dedim. O aşağı koyunlar yayılırken her biri bir yere gitti koyunun.
Hı hı.
Ben de Aykut önünde geri yukarı çeviriyor. Ben de takımı şöyle atlayayım da dedim. Önümde bir koyun vardı. Koyun olduğu yere yıkıldı. Önümde önümde.
Hı hı.
Şuradan tutmuş tutana kadar olduğu gibi velanı içine yıkmış. Ben de takımda ottan görmüyorum yalnız kendisini.
Hı hı.
Takımın üstüne çıktıydım, koyun bana bakıyor şöyle. Kurt. Buna değnekle bir tane vurdum, vallahi koyun pırttı. Koyun pırttırdı, kendi kaçtı. Var ya bir arkadan kuzuyu almış yemiş bile de.
Allah Allah.
Biz onu hiç görmedik. Sonra sabah gelirken gördük ölüsünü.
Demek ki e, çiftti onlar.
Onlar her gelmeye dört beş tane birden geliyordu.
Ha.
Yani bunları köpekleri şaşırtıyordu biri.
Hı hı.
Öbürleri var ya aslan gibi işini bitiriyordu yani.
Ha. Şey e, o zaman sana şöyle sorayım. Oranın, ora, oranın çocuklar bir dakika bir dakika.
Saymazsan götürmeyin.
Sesimiz gelmiyor. Şey e, bizim buranın kurduyla e, Pınarbaşı'nın uzun yaylanın kurdun arasında fark var mı abi?
Oranın kurt hep tasmalı onlar ya. Onları kendiler bırakıyordu oraya yani devlet bırakıyordu.
De, e, şimdi burada da var da e, yani.
Ya var da orada ben gördüklerim orada ben yani aşağı yukarı on on beş tanesini gördüm ben.
Hı hı.
Hepsinde tasma var. Ama ufak yani bizim buranın iki gibi iri değil.
Hı.
Yani bizim şu muhtar enikten az daha kaba, başka bir şey yok.
Yani kır kurdu dedikleri gibi.
He, kır kurdu dedikleri bir şey.
He.
Ama dişisi daha ufak.
He.
Erkeğe azıcık zıbı şey oluyor da büyük oluyor da dişisi daha ufak.
Hı.
Dişisini itler hiç şeye kaleye almıyor, alıp da arkasına bile gitmiyor.
Allah Allah.
Yani o kadar şey sinsi.
Hı.
Ama erkeğe geldi miydi o gün sabaha kadar kurşun sıktık.
Allah Allah.
Aykut, ben, benim Hamza. Kütüklükleri doldurduk sabaha kadar var ya bizi perişan ettiler. Bir yerden kovalıyor, bir yerden geri geliyorlar. Bir yerden kovalıyor, bir yerden geri geliyorlar. Sabaha kadar.
Kesin bir tane alacağız dediler. He?
Aldılar işte bir tane de o bir yemişen vardı. Yemişenin dibine sandım.
Yaralı almışlar.
Birinin eline yaralı aldım ben. Muhtar
Bırakıyorlar geri gidiyor. Kurdu, koyun gidiyor geri kurdu buluyor. Yaralı ağzından alıyorlar kurdu.
aldım.
Hı hı.
Kurt kaçtı mesela gitti. Koyun da kurdun peşi sıra gitti geri.
Aldıkları koyun geri kurdun ardına gidiyor.
Aldığım koyun, yaralı aldığım koyun. Ağzından aldığım koyun.
Onu o kurdun peşine gitti.
He, kurdun peşine gitti. Sabah baktıydım itler boğuşuyor. Vardım ki orada yemiş.
Kurdu onu aşağıda geri yıkmış.
Orada yıkmış ki.
İşte kafayı yiyor o, o şey koyun.
He.
Ee, bir darbe aldıktan sonra ne yaptığını bilmiyor, kafayı yiyor.
Ya inan ki var ya Cankat, koyunla kurdu var ya kurdu koyundan göremem.
Tutuyor. <coughs> Yanında nasıl saklanıyor biliyor musun? Şöyle yalnız koyunu tutuyor kendi.
Hmm.
Ulan koyun bir kaçıyor var ya, kendinden hızlı gidiyor sanki.
Evet.
Aykut dedi ki baba vallahi gidiyor dedi. Koyundan ayrıldı, sürüden ayrıldı. Gidiyor şöyle.
Belki yan tarafından tutmuş götürüyor.
İşte yan tarafından tutuyor, yan boğazın ve bir de gidiyor ki.
Götürüyor. He, götürüyor işte diğer.
Aykut koştu arkasına yetişemedi. Oğlum bir tane havaya tüfek sık dedi. Sıkınca ağzından pıt dedi.
Hmm.
Koyun döndü geri koyunun içine kadar geldi. Geri döndü koyun kurdun arkasına gitti.
Eceli gelmiş canım.
Bir daha bulamadık.
<laughs>
Sabahına baktıydık orada yemiş.
Hmm.
Orada itler boğuştu. Ben dedim şu itlerin hepsini vurayım.
Hmm. Niye vurucu?
On, onların itleri. Ertuğrulgil'in itleri yani. Komple dedim vurayım şunları. E, göt verenler bir olmuş şey yiyorlar. Koyunu yiyorlar kurduna beraber.
Allah Allah.
He.
Onlar yaralı.
Nasıl vurman haydi?
Hmm.
Ulan dedim sonra Ertuğrul'la dövüşürüm dedim. Bunun o itine vururum da dedim biliyor. Geri vazgeçtim. Ondan sonra on bir tane it götürdüm ben oraya.
Buradan sen kendi götürlerini götürdün.
Buradan kendi, kendi it buldum götürdüm yani.
Hmm.
Eşten dosttan. Sizden de götürdüm ya dirgeni.
He, he götürdüm. Dirgen de götürdüm.
Onu da götürdüm he.
He. Dirgen de e, bilir, bilen bilir de şey olarak e, e, Talaz soyuydu arkadaşlar o da. Elbistan'la Talaz soyuydu. Sadece sıkıntı çok aşırı adamcıldı o.
Adam adama yediydi dağda gidiyordu zaten.
He.
Eşya bağlıyordu şu eşya koyunun arkasına eşya eşek bu yana gidiyor kendi bu yana gidiyor. <laughs> Eşya götürüyordu yani koyunu.
Eşya istediği yere götürüyor.
Eşya kendi istediği yere götürüyordu.
Koyunun ardına değil. Kendi nereye isterse eşek oraya gidecek.
<laughs> Yani
Allah Allah.
Eşya sürüyüp gidiyor. O kadar iyi.
çobanların eşya var oluyor orada ya.
He.
Azık mazlık taşımak için onu koyunun içine koyuyorduk. Kendini dona bağlıyorduk rahat dursun diye. Eşek kendi kafasına nereye esti dedi işte ben bugün şu yere gideceğim. O o tarafa gidiyordu.
<laughs>
Yani koyunun arkasına gitmiyordu.
He.
Sonu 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 alıştıydı ama oranın kurdu çok çetin ha.
Evet.
Vallahi çok çetin.
Bir de e, şey e, e, çok fazla koyun oluyordu. bin üç yüz tane değil mi?
bin üç yüz tane kuzuyu, kuzuyu da kaptılar. Kuzuyla koyunla karışınca var ya. Ya inan ki bak şöyle koyurduğumuz zaman Aykut bir tarafında ben bir tarafında telefonla konuşuyordum.
Evet.
Yani çağırsak ve sesimiz birbirini duymuyordu.
Evet.
Oğlum ben filan yerdeyim sen oraya bu yana çevir ben buraya bu yana çeviriyorum. Öyle bir yerde birleşiyorduk.
<laughs>
Yoksa akşamdan sabah nasıl gidiyor? Akşam ikindin mesela dağa nasıl çıkıyorum? Sabah o şekilde geri eve geldiğim günleri bildim ben.
Çobanlar birbirini görmeden geri geliyordunuz.
He. Geri gelme. Ya, ya bak kendi oğlumu görmüyordum ben.
Yok. Ha, gün boyu görmüyordunuz. <laughs> Gece.
Gece boyu görmüyordum. Gece boyu.
Ha.
Sabahla gelirken sıcak oluyor ya o zaman.
Ha.
O zaman geliyor, görüyorduk birbirimizi.
Ha.
Yani oranın şeyi çok çetin.
Evet.
Ee, eski çobanlardan beyefendi şu anki e, köpeklerine ne diyor?
Hangisine?
Aha bunlara.
Bunlar iyi ya. Bunlar
<laughs> O, o, o zaman elimde olsaydı bunları.
orada o zaman o zaman elimde bir tek şey vardı. Monika vardı.
He.
Tek idi. Adam yıldı yıldı. Kurtlarla uğraşı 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 yıldı. Ondan sonra kurt şuradan gelse bile kendi şuraya yatıyordu. Yani kakaralı kalmadıydı köpeğin.
Hmm. O da Gürün tarafından gelme bir köpekti Monika.
Ben şeyden getirdim. Fatma Devriş'ten getirdiydim onu. Gürün'ün köyünden.
Hmm. Şimdi e, zaten şey var. E, abi ben her zaman diyorum da e, genelde yılmaması lazım kurttan. Ha kurdu artık yorulur, kovalar kovalar yorulur bir şeyler yapar da ama bir köpek kurtçulsa yılmaması lazım.
Ya işte köpek bittiydi yani.
Ha.
Tek, şimdi on iki tane köpek olana kadar o köpek zaten yıldı.
Hmm.
Buralardan mesela birini senin şeyden götürdüm. Ee, senin eniştenin adı neydi?
Rahmi'de.
Rahmi'den götürdüm. Birini sizden Dirgen götürdüm. İkisini Dermendere'den, Dermendere'den götürdüm. Yok yok Dermendere'den değil. Kazandere'den.
Hmm.
Aykut'un asker arkadaşından götürdüm ikisini.
Hmm.
Ondan sonra birisini bu Güvaligil'den götürdüm geri. O Monika'nın şeyiydi.
Hmm.
O da onun, onun ırkıydı.
Hmm.
Ondan sonra iki üç ay rahat ettik. Yani ne kurt gördük, ne bir şey gördük, ne de izini gördük.
Şimdi herkes soracak. iki üç ay sonra ne oldu?
iki üç ay sonra onlar da yıldı aynısı.
Aynısı oldu.
Aynı köpekler yıldı hepsi.
Hmm.
Yani boyunu tergemeye başladılar artık.
Allah Allah.
Yani bu kadar tiksindiler.
Hmm. Demek ki çok fazla, aşırı fazla.
Çok fazla, çok. Yani her gelmeye inan ki beş aşağı düşmüyordu zaten. Gelen kurt sayısı. Biri şuradan geliyor, bizi şaşırtıyor, biri şurada koyun almış yiyor. Hiç haberimiz bile olmuyor. <laughs> Sabahına bakıyor ki orada biri ölmüş, yemiş.
Allah'tan sürü fazla da şey fazla dokalmıyordu değil mi?
He. He he, sıkıntısını o kadar çekmedik yani.
He.
O öyle olduydu kardeş.
Vallahi. Bu muhtar var ya, bunlar yıldırıyor ya.
İyi muhtar, acayip bu muhtar.
Vallahi bizi de yıldırdı abi.
Bizi de mi yıldırdı diyor.
Vallahi bizi de yıldırdı. <laughs>
Hayır.
Kızma, kızma muhtar, kızma.
Orada
Sakin ol değil mi?
orada bir Erciyes'ten bir albay getirdim ben. Albay. Köpeğin ismi albaydı.
He.
Gümüş hayır.
yedi sekiz tane kara canavar önüne katmış, güneş daha yeni doğuyordu. Yani domuzu.
Hı.
Tek başına. Ta aşağı Avşar Boduklu diye bir yer var orada.
He.
O köyün içinden de aşağı geçirdi.
Kurda gidiyor muydu o?
O da gidiyordu burada.
Hmm.
İşte onlar gelince azıcık rahat ettik ama sonunda da on da yıldız zavallıcağız tek kalın şey olunca.
Hmm.
Ya çoğudu kardeş. Bir iki tane gelmiyordu ki. Bir tane gel. Günde bir tane gelse bir sefer kovalan kor gider. Ama günlük sabaha kadar gözümüz uyumuyor.
Şey olsa e, sen ona ne diyorsun? E, köpeğin sesinden bile kurt anlar.
Ya şimdi bazı köpek havladı mıydı kurda gel buraya dermiş.
Hayır.
Bak.
Biri de gelme dermiş.
Biri de gelme dermiş.
Hayır.
Hmm.
O işte Ertuğrul'un o köpekleri vuracağım köpekler var ya.
Hı.
Onlar burada diyordu ki gel buraya diyordu. Onlar kurt yer alıyordu, kendileri yiyordu.
Hmm.
Vallahi sürünün içine aldığım koyunu yıkıp yediğini gördüm ben.
Allah Allah.
Kurdun elinden aldığım sürünün içine katılı kan var ya onda.
Ee,
Bir de onun kokusu da siniyor herhalde.
Hayır sen onu
Kurdun kokusu.
oğlum ha.
Sürünün içine giriyordu, onu bulup yiyordu. Yani o da o şekilde bir köpekleri vardı onların.
Evet. Ama şu anda e, bildiğim kadarıyla orada o Monika'nın eniklerinden memnunlardı herhalde.
Onlar o enikler orada iki tane kurt öldürdü. Bir tanesini öldürdü. Biri de onlar şimdi orada hiç yok.
Öyle mi?
Nereye verdiler onu yahu?
Başka yere mi verdiler?
He, Ertuğrul aşağıda bir köyün itleri köpekleriyle boğuşuyor diye çobanının o, o iki köpeğe verdi bir yere.
Hmm.
Zaten onun birini vurdular dedi.
Yani onlar
O bir kurdu sürmüşler. Farklı bir köy var, oraya götürmüş.
Yağlı Pınar, Yağlı Pınar'ın geçince bir köy var orada ya. Ne diyordu ona ya? Unuttum.
Dağdan süre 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 başka bir köyü aşırıyorlar. Köpekler yine o köye dönüp geliyor. Orada da birini vuruyorlar.
Orada da birini vuruyorlar.
Orada gene birinin itine çöküyorlar ikisi bir.
Ha. Ha.
Adam birini vuruyor. Birine araştırıyor bu itler kimin, bu itler kimin. Diyorlar ki bu it şunu şunu şunu. Araştıra araştıra ona telefon varıyor. Diyor ki onlar benim diyor adam. Vallahi birini vurduk vurmuyor da diyor. Gel diğerini götür diyor.
Hmm.
Öyle kayboldu. Onlarda da kalmadı onlar.
O ırktan kalmadı, orada da kalmadı.
Hmm.
O ırkın ben babasını sevmiyordum burada.
Hmm.
Burada bir muhalle cölüsüyle şurada şey yaptılardı.
Oğlum seni boğar şimdi.
Hmm.
Aynı kırçılıdı. Ama köpekler çok tatlı köpek olduydu yani.
Ya ana, anası iyiydi.
Anası iyiydi.
Ha.
Bunlara da dedim hatta oğlum şunlar şunlar kalsın dedim. Üç tane bıraktıydım orada ben. İki erkek bir kancık. Kancıyı arabayla depelediler, ayağını kırdılar. Onu geri ben su kız kaçlıya koyurdum. Ayağı kırık.
Ha, it sahiplerine de birini yakaladık arkadaşlar.
He.
<laughs>
Ondan sonra o ikisi de işte orada kaldıydı.
Hayır. Ama ama şunu açıklama şimdi o sahiplerini yakaladık dedik de e, şeyin o Ertuğrul'un köpeklerine vuracağım dedin ya.
Orada bir... He.
Şimdi burada seni ciddiye alanlar olur.
Olsun.
<laughs> Olsun diye.
Olsun abi.
<laughs>
Kurt, kurdun arkadaşla giden köpeğe ben niye diyeyim? Mecbur vuracaksın.
Yok sen yok köpeğe vurun mu sen?
Ya öyle olarak da vurmam.
Ha. Şimdi benim yok ben onu nereden biliyorum? Ee, şey bu gümüş buradaki kedileri yedi.
He. Yedi kedileri.
He, siz vicdan azabı duydunuz doğru mu?
Doğru.
He. Onun için onu yapmayacağını biliyorum da ama e, vuracak dereceye getirdiler seni. He, he.
Getirdilerdi beni. Gerçek getirdiler. Ya çünkü elinden alıyor, aldığın koyunu geri kendiler yiyor. Nasıl diye. İşte yaralı koyunu yani.
Onlar yaralı koyunu yiyor.
Kurdun elinden aldığın koyunu kendiler geri yiyordu.
Üstünde kan olan koyunu yiyor.
O bize sıkıntı yapan oydu.
Evet.
Sen koyunu hemen kurtar elinden.
Yani ondan şey yapıyorduk biz.
O sürünün içinde onu bulurlar.
Hı.
O köpekler bulur yer.
Allah Allah.
Burada gerek yok. Yeter ki o bir yara alsın.
Allah.
Onu yerde abi. O itler de öyle bir it.
Yani bir kurt yarası oldu yanına o koyun senin değil. Bitti. O köpekten.
O itler Zahmer'de kendi gözümle gördüm. Köyün içinde bunlar zaten analı kızlı, kalabalıydı onlar. Bir tane yabancı o caminin üstündeki adamın var.
He.
Onun itini yemediler.
Ali Fuat işte, Ali Fuat, Ali Fuat.
İti boğup öldürüp kendileri oturdu yedi iti.
Allah Allah.
Boğdular bizim o Kazandere'den götürdüğümüz kara iti.
He, bana bacağını yedi.
Arka bacağın sadece kemiği duruyor abi. Hep yemişler.
Allah Allah.
Ve böyle iti çekiştiri çekiştiri yerler. Böyle bir iti onlar.
Yamya mı?
Yamyamın da daniskasıydı.
Allah Allah.
İnsana hiç yaklaşma. Sen buradaysan onlar nerede biliyor musun? beş yüz metre yukarıda yatar. Yanına hayatta getiremem. İstersen koyuna git. Gelmez yanına. Sürünün belki bir kilometre uzağında öyle görün gittiklerini. Yanına çok sokulmazlar. Ama dediğin kadar da aksiler.
Yani aksiler ama işini de yapıyorlar değil mi?
Ya onlar, adam dedi ki kardeş dedi bunlar bu zamana kadar bu memleketten benim malımdan kurt vermedi dedi. Kurda mal vermedi dedi. Vallahi son zamanlarda bizim güttüğümüz zamanlarda verdi. Ya bizim köpekler bir ara iyi korkuttu onları, bırak sürüyü köyden sürdüler.
Hmm.
O kadar korkuttuydu. O boşlukta bayağı bir koyun aldı yani.
Hmm.
Onları hepsini o Monika yıldırdı işte.
Evet.
Ya Monika onları boğdu ama adamın köpekleri gerçekten de bir şeyler biliyormuş yani.
Evet. Monika dediğimiz dişiydi zaten.
He.
Ee, bilmeyenler için söyleyeyim. Dişiydi. Onun hiç şeyini çektik mi?
Yok.
Yok. Bende de hiç şey yok. O soydan videolarda paylaştım mı diyeceğim de hiç paylaşmadık.
Yok, onu hiç paylaşmadık abi. O,
Hmm. Güzel bir köpekti.
Bilmem şuraya al da gel oğlum.
o zaman o zaman böyle şey yoktu ki bizim.
Yani.
He. O Sivas'tan bir güneş
O çocuk oynar.
güneş miydi acaba? Güneş iç çiftliği var. Sivas'ta.
Hı hı. Onun e, sahibi beni e, aradı buldu. O, o köpek soyunu e, kaybetme abi filan dedi. Kendisi İstanbul'da. E, tabii biz zamanla kaybettik. Yanlış mı ettik? Yanlış ettik illaki de.
Yanlış ettik ona. Onu yine
Ha, şuna bak hele, şuna bak hele. Satır almış gidiyorlar.
alıp geliyor işte. <laughs>
Allah Allah. Tam bir sıpa ya.
Onu yanlış ettik.
Koyduğun koyduğun yerde yoksa şu aşağı cevizin oraya in abi.
Dep de, deposu orada mı?
Hepsini götür oraya koyar. <laughs> Evet, depo oraya. Atın torbasıdır.
Evet.
Kendinin yalgabıdır. Su içtiği kap. Bir, bir yeri bir bulamadı oraya.
Evet.
Götürür koyar oraya.
İmad abim diline sağlık. Zekeriya senin de. Arkadaşlar bugün e, tabii e, Muhtar Muhtar Bey'i çekelim dedik size.
Hayır.
Hayır.
Sen ne yapıyorsun ya?
Muhtarımız Gürün'ün oğlu arkadaşlar.
Kızma kızma.
Buyurun.
Günün, günün yani yok.
Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.
O.